Osmanlı hanedanın adıdır. İslam devletlerindeki gibi devletin adı olmuştur. Vatandaşlık çağında da vatandaşlık kimliği olmuştur. Kimseyi gücendirmeyelim diye. Bunun ötesinde bir şey değildir. Lisan-ı Osmani de kullandığımız dil anlamındadır. Osmanlıcanın bir lisan olamayacağını müstakil olarak bilirsiniz. Yani Osmanlıca bir dil değildir. Osmanlıca'ya bir jargon derler kaba tabirle. Osmanlıca bir formdur. Ben hiçbir zaman hayatımda Avusturyalıların Habsburgisch Deutsch dediklerini duymadım. Ki aslında böyle bir Almanca da var. Yani Viyana'nın bürokrasisinin kullandığı terminoloji, formlar. Yani böyle bir Almanca var. Böyle bir saray çevresinde, bürokraside gelişen falan. Fakat böyle bir laf yok Habsburg Almancası. Ne estağfurullah, Almanca işte. Yani bu kadar basit.